Merhaba. Bugün iki konuğum var. Ee, karaciğer nakli yaptığımız bir hastamız ve onun vericisi. Ee, hastamız artık hasta değil tabii ki. Ahmet ve eşi Ayşe. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Ee, hafta sonu taburcu oldular. Ee, bugün ameliyatın kaçıncı günü Ahmet?
Ee, geçen hafta <clears throat> Perşembe günü ameliyat olduk. Yaklaşık on ikinci gün.
On ikinci gün.
on ikinci gün. Ee, taburcu oldunuz zaten.
Ee, iki gün önce çıkmıştım ben zaten. Eşim benden daha önce çıktı hatta.
onuncu günde çıktın.
Ee,
Ayşe, sen kaçıncı günde taburcu oldun?
Ee, beşinci günde.
Beşinci gün. Ahmet, sen de onuncu günde taburcu oldun.
Aynen.
Nazar değmesin, her şey yolunda gitti.
Hamdolsun her şey yolunda.
Hafta sonunda her şey yolunda gittiği için kızınıza kavuşmak için, onunla zaman geçirmek için taburcu
Kızımızla.
Evet.
oldunuz ve şimdi de kontrole geldiniz. Şimdi karaciğer ameliyatlarından sonra yemek yemek ve hareket etmek üzerine biraz konuşacağız.
Hı hı.
E, taburcu olduktan sonra da evde devamlı yatmamamız gerekiyor, hareket etmemiz gerekiyor ve yemeğimize de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili açıklamaları yapmadan önce bu süreçle ilgili sizin yemek ve hareketle ilgili gözlemleriniz, kendinizdeki gözlemleriniz, yaptıklarınız veya yapamadıklarınız, onları alayım ben şimdi sizden.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hani çok yattığınız zaman e, gerçekten benim bir sırtımda bir <laughs> ağrı oluşmaya başladı. Ee, bir de yediklerinizi sindirmek açısından e, içinizdeki gazı atabilmek adına hareket etmek çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Ee, yani hem bir yandan e, siz de bahsetmiştiniz, fabrikayı e, döndürmek gerekiyor. E, hem girdiği hem çıktığı ayarlayabilmek için hem yemek yemek hem de hareket etmek gerekiyor.
Doğru.
E, benim gözlemlerimce hareket her türlü sıkıntıyı e, şeyi biraz daha çabuk aşmanıza e, vesile oluyor hareket.
Ayşe, sen zaten çok e, hareketsiz kalma şansın yoktu.
Kalamadım. Evet.
Beşinci gün eve gittin, kızla uğraştın.
Hı hı, kızım. Aynen. Ee, her anne dediğinde mecburen kalktım. Ee, hastanede yatarken de ben ilk iki gün zaten pek kalkamadım. Ee, ona rağmen bacaklarımı hareket ettirmek bana çok iyi geldi. Zaten siz de söylemiştiniz. Onun dışında ben zaten hareketliyim. Normalde de hareketli bir insanım. Bence de hareket çok önemli.
Evet, karaciğer vücudun fabrikası. Mesela kalp vücudun pompası, beyin bilgisayarı, kollarımız, eklemlerimiz, bunlar da vücudun motor işlevini yapan teknik aksam diyelim. Ama fabrika neresi derseniz fabrika karaciğer. Ve bir karaciğer olmadan da e, ve fabrika olmadan da hayat mümkün değil. Bazı organlar olmadığında yaşam mümkün. Örneğin dalağınız olmadan, pankreasınız olmadan e, ya da işte bağırsaklarınızın önemli bir kısmı olmadan E, yaşayabilirsiniz safra keseniz olmadan ama karaciğeriniz olmadan yaşamanız mümkün değil. Onun için hayati bir organ ve vücudun fabrikası. Yemek yemek karaciğerin işlemesi ve karaciğer ameliyatından sonra karaciğerin büyümesi için çok önemli. Fabrikanın girdisi.
Hı hı.
Hareket etmek de fabrikanın çalışıp harcaması demektir ve böylece fabrika çalışmaya başlar. Bu ikisinin mutlaka birlikte yapılması lazım. Ameliyattan sonra uzun süre yatmak, e, sırtta yaraların açılmasına, bağırsaklarda kabızlık olmasına, büyük abdeste çıkamamaya, bacaklardaki kanın akciğere pıhtı atmasına, kendisini insanın hasta olarak hissetmesine neden olur psikolojik olarak da.
Evet.
O nedenle ameliyatlardan sonra çok uzun süre e, hastaneden sonra yatmayı evde istemiyoruz. Yani böyle çok şart değilse hasta yatağı yapmamak lazım. Bir an önce normal hayata e, dönmek lazım. Siz de bunları yaptığınız için e, çok teşekkür ediyorum. Keşke bütün hastalarımız sizler gibi olsa.
İnşallah.
Rica ederim hocam.
<laughs> Sağ olun.
Yani siz de biz de sizden çok mutluyuz
Biraz da
Sağ olun.
gerçekten. Çok e, ilgilendiniz. Emeğiniz çok büyük. Hakkınızı ödeme, ödeyemeyiz yani.
Ha, sağ olsun. <laughs> Çok teşekkürler.
evet.
Kızın adı neydi?
Mercan.
Mercan.
Mercan'ı bizim için öpün kocaman.
Öperim.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.